Merhaba kıymetli dostlar. Yine teknik bir işin başındayız. Işığımızı yaktık. İnce işler peşindeyiz. Bugün ne yapıyoruz? Deyim yerindeyse tulumumuzu giydik. Yük tutma kilit valflerini kıymetli ustalarım C N C makinelerimizde işlediler. Ama toplamasına dedim ben kendim toplayacağım. Çünkü bu yük tutma kilit valfleri ucunda kesinlikle hayat meselesi var. Adı üstünde beton pompaları ayakta tutan parçalar bunlar. Can güvenliği olan bütün işlerde bizzat işin başındayım arkadaşlar. Yaklaşık e, yük tutma kilit valfini dört tane testten geçiriyoruz. dört testten geçtikten sonra beton pompasına montaj yapılıyor arkadaşlar. Bunun akabinde de problemli bir parça varsa zaten kendimiz burada toplarken görüyoruz. Hatalı olanları bu şekilde işaretliyoruz. Daha sonrasında hatası onarılacak bir ürünse onarıyoruz ve tekrardan o malzemeyi kullanmaya çalışıyoruz. Daha da olmuyorsa zaten direkt hurdalığa gidiyor, çöpe gidiyor yani. Kıymetli dostlar, yük tutma kilit valfini A'dan Z'ye bir bütün halinde kütle demir düşünün. Bütün işlemesini, içindeki supullarını, içindeki yaylarına kadar her şey burada üretiliyor arkadaşlar. BETOMAK Grup firmamızda üretiliyor. Bunları kendim topluyorum. Şimdi tamam, hani çalışan deneyimli personelimiz de var ama dediğim gibi bunlar güvenlik emniyeti için çok önemli bir parçalar. Hani başka bir malzeme olsa kırılır, yenisini takarsın. Bunlarda herhangi bir sıkıntı olduğunda biliyorsunuz ki beton pompasının ayakları yavaş yavaş farkına varmadan operatör iç kaçak yapmaya başlar. E, yük tutma kilit valfi de adı üstünde yağı tutamazsa içerideki yağı makina devrilir arkadaşlar. Allah korusun ciddi bedeli ağır olan kazalar olur. Bundan dolayı da bir malzemeyi, bir ürünü dört kere beş kere kontrolden, testten geçiyor. Ondan sonra makinemize montaj yapıyoruz. E, ne iş yaptığımızın farkındayız. Dediğim gibi hassas iş, daha dikkatli, daha duyarlı olmaya çalışıyoruz. Kıymetli dostlar, Hazır Beton camiası, sizleri seviyorum. E, Türkiye'nin bütün dört bir tarafına selamların, sevgilerin en güzeli bizlerden sizlere gelsin. Bizler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sobamızı yaktık. Havaların da soğumasıyla birlikte yavaş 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 böyle mesai arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz arkadaşlar. Şu güzel insanı çeker misin abi? Her marka beton pompasının yük tutma kilit valfleri elimizde mevcuttur. Bazı ürünlerin büyük bölümünü kendimiz üretiyoruz burada. Bazılarını direktmen kendimiz ithal ediyoruz arkadaşlar. Yük tutma kilit valfine ihtiyacınız olursa ne yapıyorsunuz? BETOMAK Grup Hamza Usta'yı arıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.